Madem Allah'a inanmıyorsun. Toprağa bir tane fasulye, nohut, fide neyse ekiyorsun. Oradan büyüyor, domates oluyor. Sebze meyve oluyor. Kuru ağaç. Kışın gördüğünüz kuru ağaç yazın çiçek açıyor, meyve veriyor. Elma, armut, muz, portakal, mandalin veriyor. Kuru ağaç verir mi? Veriyor. Üzüm. Mersin'de askerlik yaptım. Her yer böyle kuru ağaç, kuru dal. Yazın bir oldu, her yer yemyeşil üzüm oldu yahu. Her yer üzüm oldu. Sonra madem Allah'a inanmıyorsun. Peki kuru ağaçtan nasıl meyve çıkıyor? Yerden nasıl sebze çıkıyor? Kuru bir daldan nasıl üzüm çıkıyor? Salkım salkım üzüm çıkıyor kardeş. Bana bunun şeyini anlat. Şimdi ben şu telefonu ellemeden bu telefonu gözlerimle buradan buraya koyabilir miyim? Koyamam değil mi? Buraya bir elle bir enerji yapmam lazım. Bak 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 ele bak ele. Bak el geldi. Bunu buraya koydu. Bunu inanıyorsun değil mi? Buna gözünde gördüğünü inanıyorsun değil mi? Bak gözümde koydum, inandın. Peki toprağın altından ve ağaçtan çıkan sebzeye meyveye nasıl inanıyorsun kardeş? Bunu yapan kim? Bunu yapan biri var ki bu kuru ağaçtan meyve sebze çıkıyor. Bir dakika, bir insanın içinden insan içinden insan çıkar mı? Çıkmaz. Ama işte kurban olduğum Allah'ın sayesinde şu kadarcık menide 1 milyon sperm içinden benim gibi insan çıkıyor. <laughs> Haksız mıyım? Bak 1 milyon spermin içinden ben hızlı olduğu için ben gibi insan çıktı. Ne oldu kardeş? Oğlum bir insan içinden insan çıkar mı? Çıkmaz. Normal olarak çıkar mı? Normal olarak çıkmaz değil mi? Allah'a inanmazsan çıkmaz.
Allah'a inanmaz.
Allah'a inanıyorsan bunu yapan biri var işte. Hani orada Allah o zaman ol diyor, oluyor. Adam diyor ki Allah'a inanmıyorum diyor. Anladın değil mi? Adam diyor ki Allah'a inanmıyorum. Allah'a inanmıyorum da sen nasıl doğdun kardeş? Anana bir sor. Ana de ana şeyinden nasıl çıktın de. Neydi?
Neyse o küfür etmeyin.
Yok küfür etmiyorum kardeş, onlar da insan. Ana sen nasıl oluştun? Bir insan içinde insan oluşur mu? Oluşmaz. Ama Allah kurban oldum Allah olduğu için oluşuyor.
Ol dedi mi olur her şey.
Ol dedim oluyor. Bak normalde bak olmuyor. Ol deyince olmuyor. Bak telefon buraya konmuyor ama Allah'ın sesinde oluyor. Burada Allah'a inanmıyor ateistlere de bana bir getirin de bir konuşalım karşı karşıya ya.
Neyse bir kelime-i şehadet getirir misin kardeşim?
Kelime-i şehadet. Evzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elham hangisi kelime-i şehadet?